Buyuruyor ki, kurban günlerinde bir Müslümanın yapacağı ve yaptığı amellerin içinde kurban kesmekten daha muhteşemi yoktur. Alnını secdeden kaldırmasa, öyle aled devam secdede kalsa, kurban kesmek kadar faziletli değildir. Yani o kurban günlerinde üçüncü gün güneş batana kadar. Dördüncü gün kurban kesilir mi? Bak ses gelmiyor. Kesilmez. Üçüncü gün güneş batana kadar. Bunun mühleti var, herkes kafasından vakit tayin edemez. Şeriatın sahibi kurbanın ne zaman başlayacağını da, ne zaman biteceğini de, hangi hayvanlardan kesileceğini de, nasıl kesileceğini de, nasıl dağıtılacağını da, derisinin kime verileceğini de vallahi peygamberiyle bize ilan etmiştir. Kimse kalkıp bize